Evet, e, içeride e, kazanmak istiyorduk. Bizim için büyük bir avantaj olacaktı ama e, kaybettik. Üzgünüz. E, oyunun oyuna bakacak olursak e, istatistikler olarak üstün olmamıza rağmen rakibe çok fazla pozisyon vermedik. Ama e, biz de ilk yarıda çok fazla pozisyona giremedik. Ama ikinci yarı geriye düştükten sonra yakaladığımız pozisyonlar vardı. Onları değerlendiremedik. E, kaybettiğimiz için dediğim gibi üzgünüz ama e, sonuçta e, rakibimiz bizim için iyi olmadı ama ya avantajı e, yenseydik bir avantaj elde edecektik. İlerisi adına bizim için iyi olacaktı. E, dediğim gibi ligin bitmesi, devre arasında bir maç kaldı. Bir puan baremimiz vardı. Onu yakalayacaktık ama e, önümüzde şimdi Antalya maçı var. İçeride kaybettiğimiz puanı dışarıda kazanmak için uğraşacağız ama e, biraz e, üç gün önce oynadık yoğun bir tempoda bir maç. O biraz bizi yırpaladı ama kaybettiğimiz için gene üzgünüz. İnşallah telafi, telafi Antalya maçında yapacağız. Var mı sorunuz?
Ee, hocam keyifsiz bir akşam ama ben yine de doğum gününüzü tekrardan kutlamak istiyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, zeminle ilgili ben yorumunuzu alacağım ama bu akşamdan öte bundan sonrası için bu zemin bizi e, daha ne kadar zorlayacak? E, düşünceleriniz, endişeleriniz var mı?
Ya, bizi de zorluyor, rakiplerimizi de zorluyor. Ee, biz de istiyoruz güzel zeminde oynamak. Ama inşallah düzelir. Uğraşıyorlar çok e, düzeltmek için. Ama e, çok düzeleceğini zannetmiyorum. E, sezon bitiminde değiştireceğini söylediler. E, böyle idare edeceğiz. Ama dediğim gibi zeminin tabii ki bize de e, zararı çok, rakibimize de. İnşallah e, en yakın zamanda düzeltirler. Tamam. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Evet, herkese iyi akşamlar öncelikli olarak. Maçtan önce e, alt sıralardan kurtulmak adına e, ciddi mücadele koyan bir ekip olarak buradan alınacak bir puanın bizim için çok değerli olduğunu biliyorduk. Bu doğrultuda hazırlıklarımızı yaptık. E, ve nitekim de tahmin ettiğimiz gibi Giresun deplasmanları zor bir deplasman olarak bizim adımıza çok zor maçın geçtiği bir oyun oldu.
Ama buradaki aslında bugünkü e, şunu da net biliyorduk ki bugünkü maçı kazandıracak olan şey bize taktiksel e, hamleler, hücum, savunma planları çok önemliydi ama e, özellikle Giresun'un da oynadığı oyunu da göz önüne aldığımızda özellikle ikinci toplar, ortaya konulabilecek mücadele, takım savunmasının doğru olması, iyi yapılabilmesi bence bugün bizim adımıza maçın e, şifreleriydi. Bundan dolayı ciddi anlamda iyi mücadele olan oyuncularımı en başta tebrik ediyorum yürekten. İkinci bir tebriğim de hem özrüm hem tebriğim de maçın son saniyelerinde maalesef benim kişi az çok tanıyorsunuz artık. Her zaman ve her zaman bu oyunun adil oynanmasını savunan bir insan olarak son saniyesinde bir topun içeriye atılması olayı oldu. Orada da gerek Giresun kulübesindeki yardımcı antrenörler, sportif direktörü ve oyuncuların göstermiş olduğu sağduyu davranıştan dolayı onları tebrik ediyorum. Kendi takım adına da özür diliyorum. Böyle bir şeyleri de hiçbir zaman tasvip etmiyorum. Kazanacaksak e, tabiri caizse adam adil bir şekilde, dürüst bir şekilde kazanacağız. Bunlar bugüne kadar olduğu gibi. Biz de bugüne kadar ligin baktığınız anda e, fair play'e en çok dikkat eden takımlarından biriyiz, ben ve oyuncularım da. Maçı kısaca teknik anlamda özetlersem, bana göre ilk yarı topun bizde olduğu bölümü en kötü oynadığımız maçlardan birini oynadık. Topun bizde olduğu kısımda mücadele anlamında nispeten iyiydik. İkinci yarı altmıştan sonra bazı değişiklikler yaparak biraz daha topun bizde kaldığı, daha iyi geçişler yakaladığımız bir oyun oldu. Orada da biraz biraz size'ımızı kasıtlı olarak büyütmüştük Mrsic oyunu alarak duran top kovalayacaktık bu maçta. Ve nitekim bunun meyvesini aldık. Son bölüm bizim adımıza zor geçen bir bölüm. Giresun'un yüklendiği, oyun olarak, ofansif olarak bizden daha iyi oynadıkları bir oyundu. Ama şu da bir gerçek ki sezon başından beri biz oynadığımız oyunların puan olarak karşılığını alamayan bir ekiptik. Bugün de bunun karşılığını aldık. Ee, ha, oyun olarak oynadığımız oyunun karşılığını almadık ama belki daha önce almayı hak ettiğimiz puanların karşılığını bugün puansal anlamda almayı başardık. Ee, bizim için buradan alınan üç puan çok değerli. Bundan sonraki süreçte haftaya İstanbulspor maçımız var ve sonrasında ligin ikinci yarısı adına çok çok değerli üç puan. Ee, oyuncularımın, benim, bütün e, Ümraniyespor taraftarlarının enerjisini, sinerjisini arttırabilecek bir üç puan. Bundan dolayı tekrar oyuncularımı tebrik ediyorum. Giresunspor'a çok sevdiğim Hakan Hoca ekibine, e, Giresun camiasına da bundan sonraki süreçte maçlarda e, başarılar diliyorum.
Soru var mı? Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Tamam. İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar.